Nasıl olacak inşallah bir fütühat ne zaman olur buralar, bir huzura kavuşur buralar.
Vaktin sahibi gelecek.
Sahibi gelecek.
Sizden gelecek. Sizden gelecek.
İnşallah. İnşallah ulaşırız, görürüz inşallah.
Malum halinizdir ki Bismillahirrahmanirrahim. El Melhametül Kubra ve Fethül Konstantiniye fi sitteti eşhurin ve fi sabiati yahrucud deccal.
Kübra. Deccal.
Aziziye şerhi var. Şeyin Cami-i Sagir'in onun şerhi içerideki şerhinden kuvvetlidir.
Cami-ü Sagir'in.
Aziziye şerhi hamişidir.
Evet. Hifni.
Efendim,
Hifni diye bir şerh var. Yanda Hamiş'te.
hadisinde Aziz Efendi.
Hamiş'inde. Evet.
Ha. O da bu hadis-i şerifin manasından söylerken efendim İstanbul fetholunacaktır. İkinci defa fetholunacaktır. Yakup Aleyhisselam'ın neslinden ordular gelecektir diyor.
Allah. He diyor he.
İstanbul'u tekbirle fethedecekler.